başlıyor. Ve siyah Rabb külle şeyin ilma. Ee, Rabbimiz ilim bakımından her şeyi kuşatmıştır. Alallah tevekkül ne? Ancak Allah'a tevekkül ettik. Ondan sonra Rabb'e neftah geliyor. Bir evvelki ayetten başlamak suretiyle. Çünkü önce Allah'a met edeceksin. Bütün dualarda önce Allah Teala'yı met edeceksin. Met etmeden evvel bir şey istenmez Allah Teala. Neyle met edeceksin? En azından elhamdülillahi Rabbil alemin. Ah, hamdü, hamdü sena edeceksin yani. Ama Kur'an-ı Kerim'de, hadis-i şeriflerde birçok methiye var değil mi? Sübhane Rabbiyal Aliyyil E'lel Vehhab Şimdi orada bütün dualara başlama istiftah. İstiftah fetihten geliyor yine açılım, başlama. Bütün duaların başında ne diyoruz? Sübhane Rabbiyal Aliyyil E'lel Vehhab Rabbimi tenzih ederim. Rabbim kim? Rabbi El Ali. Çok yüce. El A'la. Yücelerin yücesi. El Vehhab. Karşılıksız bolca veren. Ne demek istiyorsun? Ya Rabbi sen karşılıksız bolca verensin. Ben şimdi bir şeyler isteyeceğim. Önce metete edeceksin, peşine isteyeceksin. Sünnet-i seniyeye eden, dua adabına uyan zaten bunların hepsini yapar. Yoksa rastgele pat diye ya Rabbi bana bir uşak ver, kuşak ver, bilmem ne bu şekil dualar edebe muhayirdir. Sünnete de muhaliftir. Evet.